Bu projeler yapılırken eminim hepiniz ayrı ayrı değişik tecrübeler elde ediyorsunuz. Bu ağlar sayesinde evet bağlar oluşturuyorsunuz. Zaten projenin çıkış amacı iyi örnekleri yaygınlaştırmak, bu anlamda iyi örneklerden esinlenerek yeni iyi örnekler oluşturmak.
eTwinning aslında pandemi öncesi bize mum ışığını yakan bir çalışmaydı. Biz pandemiyle birlikte bu tecrübe ve deneyimimizin sahaya nasıl yansıdığını, özellikle eTwinning çalışmasına katılan öğretmenlerimizin okulda öğrencilerini eğitim öğretimi aksatmadan nasıl yürüttüklerine şahitlik etmiş olduk. Teşekkürler Mersin, teşekkürler öğretmenim. İyi ki Mersin'de öğretmenim.